Merhaba arkadaşlar. Bugün Gökova'dayız. Gökova'da yeni bir teknikle yapılan bir evi ziyaret etmek istedik. Sizlere de bilgi vermesi amaçlı. Ee, hızlı yapılan bir sistemmiş ve sağlam, depreme dayanıklı. Belki sizin de hoşunuza gider. Şöyle paylaşacağım. İzlersiniz. İnşaat maliyetlerini merak eden insanlar bakın. Yeni bir şey bulduk. Köpük ev diye bir şey varmış. İnsanlar böyle bir şey yapıyorlar ve çok ucuza geliyor. Ne kadara metrekaresi? yetmiş, yani yüz metrekare evi yetmiş bin liraya yapıyorsun.
Evet, evet. Bak şöyle şey hali.
Baksana köpükler.
Örgü halini gösterebilirsin şuradan bak.
Şu an sonra da sıvayla kaplıyorlarmış. Şu firmada bu, bakalım görmeye geldik, bakalım nasıl bir şey. Böyle bunları koyuyorlar. Üzerlerine de beton püskürtüyorlarmış. Çatı da aynı şekilde. Hatta diyor ki ne diyor? Depremde yıkılmayan evler. Çok enteresan. Yeni yeni şeyler öğreniyoruz. Bakalım gidelim evi de gezelim bakalım nasıl bir şeymiş.
Vurdum da sağlam ya.
Vurunca içine göçmesin.
Orası
Şöyle vurma. Silah sık.
Deniz bakar mısın?
silah sıkıyor.
Biz sıktırdık. Jandarma inanmadı, sıktı. Hmm. Karşıya geçmiyor.
Aa.
Şimdi çift taraflı sıvı olduğundan içinde de şey var, strafor. Mermi ilk de cepheyi deliyor. İkinci de sıvanıyor, ikinciyi geçemiyor. O yüzden askeri şeyleri de bunlardan yapıyoruz zaten. Sığınakları, koruma yerlerini.
Normal fayans vesaire her şey orta metrekaresi geliyor.
İnce sıvasını yapıp altı yüz lira. altı yüz lira mı işte metresi altı yüz liraymış.
Ortalama şimdi e,
Tahmini.
Peki bunun üzerine kiremit mi döşeyecekler?
ince, ince işçilikte kullanılan malzeme çok önemli. Mesela bir prizma on lira, bir prizma yetmiş lira.
sekiz santim beton
Ha.
Hı hı.
atılıyor çatıya.
O yüzden
Aynen, aynen.
Ondan sonra da ki ister kiremit
ama bin yüz lira civarı çıkıyor.
Kiremit değil mi? Ha.
Tamam.
Metrekaresi bin yüz lira civarında çıkıyor.
Tamam.
Yine ya.
Allah.
Tabii tabii.
Normal betonarme bin iki yüz elliden çıkıyor.
Hemen hemen. Hemen hemen.
bin iki yüz elli kabası mı çıkıyor betonarmenin?
Yok, bitmiş. Yani mesela evet.
E bunun da bin yüze mi çıkıyor? E niye bunu tercih etsin o zaman insanlar? Betonarmeyi tercih etsinler.
Betonarme yıkıldı mı ölüyor.
Ha.
Bu böyle mi?
Ölmüyor.
Bunu şimdi biz bitirdikten sonra ola ki belediye karar verdi, yıkacak.
Evet.
Bunu yıkması o kadar zor ki bunun yerine on tane ev çok rahat yıkar.
Allah Allah.
Her tarafı bağlantılı olduğundan yıkamıyor bunu. Çekiyor, büküyor, geri gidiyor.
Ha, birbirine bağlantılı çünkü bunlar.
Her taraf, her taraf.
Yani yekpare duruyor hepsi.
Şöyle gelin içeride görün.
Bakalım hadi içeride bakalım.
Burada gördüğünüz bütün her yerin tellerle delikler var.
Hmm. Peki ses yalıtımı nasıl bunların? Odadan odaya ses yalıtımı nasıl?
Yok. Ses yalıtımı falan çok mükemmel.
Hmm.
Isı ve ses yalıtımı için zaten tercih ediliyor bunlar.
Çatıyı yüksek çatı yapmışlar.
Gel buraya. Hı hı.
Bir şey yapacak mı üst katına?
altı metre. Yok, yapmıyor.
Yapmıyor ama kapatacak mısınız yoksa böyle yükseklik mi kalır?
Burada asma tavan var.
Asma tavan. Hmm.
Orada artık elektrik, su tesisatı, bütün tesisat.
Hem sıcak da fazla gelmez.
Evet.
Hmm.
Su da donuyor.
Ebeveyn banyoları herhalde. Burası bir oda.
Evet. Göre çok hafif olduğundan daha az risk taşıyor.
Anladım. Buna ne diyorlar buna? Bu yöntemin adına internetten araştırılsa.
Çelik donatılı panel.
Çelik donatılı panel.
Şu an ben size kataloğunu veririm, ona da bakın.
Tamam.
Salon, balkon, havuz, bahçe.
Süper.
Şuraya
Havuzda mı yapıyorlar?
Karşıda havuz oldu.
salon.
Bir de burada
Ha yok, ben size demedim.
Yapıyordu. Kesinlikle bu şeyle uğraşmayacak. Ama şu var mesela biz normalde bu binanın sıvası yapan adam betonla esas çeker. Ama yüksek olunca sallanma olur diye
Evet tabii.
Bel verir diye değil mi?
onu yapıyoruz. Evet.
Bel, bel ver aynen. Altı yapmadan yukarı yapamıyorsun.
Komple direklenecek. Önce o taraf yarın atılacak. Yarın veya bir gün betonu hava durumuna göre.
Anladım. sekiz santim atıyor
Burası banyo değil mi?
Siz püskürtme deyince ben betonu püskürtüyorlar zannettim.
Yok.
Elle sıvanıyor şu anda.
Kö, köprüye iki.
Makineyle de sıvanıyor. Sorun yok.
Ha, makineyle sıvanıyor. Hmm.
İkisi de oluyor. Bu arkadaşlar böyle yapıyor.
Siz nereden geliyorsunuz peki?
Afyon. Fabrikamız Afyon'da.
Afyon'da.
Türkiye'de üç tane var bunun fabrikası. Bir tanesi Afyon'da, bir tanesi İstanbul'da, bir tanesi de ne Düzce'de.
Düzce'de. Çok güzel. Tüm Türkiye'ye çalışıyorsunuz tabii.
Tabii tabii.
Oda, banyo.
Ama şey lazım herhalde değil mi?
Haritanın banyosu var ya birebir.
Su basmanını biz yapacağız.
Genel banyo.
Üstüne siz geleceksiniz.
Ama su basmanını bile yapmadan önce, başlamadan önce bizle irtibata geçerseniz yok.
Ha, su basmanını siz de yapabilirsiniz.
Biz yapmamız değil. Şimdi şuralarda e, burada gözükmüyor ama orada gözüküyor.
Ha?
Alttan demirler çıkıyor. Biz o demirlere monte ediyoruz.
Hmm.
Şimdi bir, bir çubuğu delip sonradan monte etmek var.
Yani çubuk çıkartacaksın her yerden.
Bir de betonun içinden kendi gelmesi var.
Tabii daha sağlam.
Daha sağlıklı.
Peki burada bu dediğiniz fiyata elektrik su tesisatı dahil mi?
Dahil.
Dahil. Hmm, iyi.
Zaten su tesisat falan buranın bakın oldu.
Anladım.
Elektrik falan. Sadece köpüğü ısıtıcıyla o saç kurutmasının sanayisi var.
Hı hı.
Eritip geçiriyorlar. Öyle duvar kırma falan yok.
Aa, süper. Sonrasında sıkıntı olduğunda da aslında şeyi kolay.
Tabii.
Tadilat falan kolay.
Tamiri kolay.
Müdahalesi kolay.
Kolay.
Evet.
Başkasına yapabilir.
Biz bu planı
Bir dakika, bu evin sahibi mimar mıymış?
Arsayı al.
Bülentler geçerken
Mimar.
Ha, ne güzel iş.
tesadüfen görmüş, bizim planı yapıyorlar dedi.
Evet.
Dedim ya,
Vay.
Niye du duymuş bizim planı?
hayalimi yapıyor adam dedim ya.
Normalde bu yanlardan
Dur, evin planı nasıl şimdi burada?
Bu.
o tarafı odalar şey var.
Benim istediğim böyleydi.
Tabii bahçeye, havuza bakıyor. Şurası salon.
İki, iki oda burada, iki oda burada, salon, mutfak bir, bitti.
İki oda. Evet, aynen.
Ha.
Hayalim buydu benim.
Sonra da arkaya bakan misafir yatak odaları var. Bunlar misafir yatak odaları mı?
Banyo. Yok.
Arkada onlar.
Arkada onlar farklı.
Dışarıda.
Onlar arkada.
Bunlar ne? Burası ne? Tuvalet mi?
Tuvalet banyo.
Ha, evet, camı çok yukarıda çünkü.
Arkada bir banyo daha var, bir oda var değil mi?
Hı hı. Öbür tarafta da e, bir çamaşırhane var dışarıda.
Süper.
Dışarıda çamaşırhane.
Çamaşırhanesi de dışarıda.
Mantıklı.
Oraya da bakalım.
Çok, çok Bülent gerçekten giyinme odası.
Aslında büyük bir soyunma odası da olması lazım. Çok gerekli.
O ütü masasını nereye koysak?
Tamam.
Peki dışını taş mı kaplayacaklar? Bunu ne yapacaklar?
Vallahi onu bilmiyorum.
Bilmiyoruz.
Sırayla.
Ama her şey kaplanabiliyor, sorun yok. İşte şu çubukları diyorum.
Sorun ha. Anladım.
Biz baştan bunun ölçülerini plana verdiğimizde su basmanı yapan arkadaş o demirleri ona göre koyduğunda daha sağlam oluyor.
Ölçü. Burası ayrıyeten misafirler için yapılmış bir alan mı?
Şimdi şu orta bölme var görüyorsunuz.
Evet.
Oraya bir kat konuyor.
Anladım. Üst katta yataklar.
Şuradan merdiven. Gelen adam üstte yatacak, altta oturacak misafir.
Muhteşem.
Benden rahatsız olmasın diyor adam gelen misafir diyor. Rahat davransın diyor.
Ne güzel.
Misafire dört oda.
Evet.
Dört banyolu, banyolu tuvaletli.
Biz de misafir olalım. Biz de misafir olalım.
Banyo. E peki bu art
Artanlar ne olacak bunlar? Bunları da biz götürelim, kendimize ev yaparız, birleştiririz.
Ya işe yarasa zaten mimar vallahi böyle var ya.
Tavuk kulübesi yaparız. <laughs> Bunlardan şey kulübe mulübe olur.
Kuyunu bile şey yapmıyor. Ha, kümes gibi olabilir.
Kümesi. <laughs>
Bak bak duvarda olur. Bu, bu kalıp yapıyordu ama değil mi?
Evet. Oluyor.
Bu, bu, bunun iki.
Yok, kalıp değil. Ben kendi kalıptan
Havuzları bunu tercih etmenin nedeni ne?
Bu tel donatılı ya.
Hı hı.
Kenardan sağdan soldan patlama riski olmuyor. Kaç ton olursa olsun.
Hmm. Daha e, aslında uzun ömürlü oluyor o zaman. Yüzme havuzu için.
Bir de yapımı kolay diğerinden.
Da
Sadece kazılıyor. Orada böyle püskürtme falan falan oluyor. Bunu direkt taşıyor, bitiriyor. Bir batım atıyor, bitiyor.
bitti. Üzerine bir de şey mozaiğini döşe.
Ha, tabii.
Ne döşersen döşe.
O isteğe kaldı.
Vay süper. Ben teşekkür ederim.
Evet.
Hem hızlı bir sistem, hem uzun ömürlü, hem depremde kafanı yıkanmıyor, hem de birbirine geçen bir sistem var aslında, daha uzun soluklu.
Tamam.
Bir de hızlı çıkıyor anladığım kadarıyla. Çok daha hızlı.
Ya bu, bu, bu adam uğraş.
Nasıl? Harika değil mi? Vallahi benim çok hoşuma gitti. Aklıma yattı. Siz de bir araştırın yeni ev yapmak isteyenler. Güzel bir teknik. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın.